Başak Burçlarının en uyumlu oldukları burçları hep birlikte inceleyelim. Başak Burcu, su grubundan olan Yengeç Burcu ile uyumlu bir çift olabilir. Suyun toprağı beslemesi gibi Yengeç Burcu Başak Burcu'nu besleyecektir. Yengecin duygusal, ılımlı ve ailesine düşkün yapısı Başak Burcu'nu fazlasıyla etkiler. Frekansları her daim tutar. Biri mantığı, diğeri ise duygularını dinleyen bu çift birbirlerinin eksiklerini tamamlayan bir çift olabilirler ve zamanla birbirlerinden asla vazgeçemezler. Başak Burcu ayrıca Akrep Burcu ile çok iyi anlaşır. Akrebin zeki oluşu ve sezgilerinin güçlü oluşu Başak Burcu'sunu etkiler. Başak Burcu, Akrep Burcu'nun cinselliğe olan düşkünlüğünden de etkilenecektir. Her ikisi de detaylara önem verdikleri için birbirlerini çok iyi anlayacaklardır. Küçük sorunlar yaşasalar bile birliktelikleri bir ömür çok güçlü devam edebilir.